Hadi hadi hadi. Uf.
Neden öldü?
Kestim. Kaç tane sandık attı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane mi attı? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane atmış. Topla. Ha, dokuz tane atmış o zaman. Onları alabilir miyim bu seferlik? Bir açılış yapayım videoya. <laughs> Tamam.
Hı.
Yarın da, yarın da ben sana vereceğim. Yarın da hepsini sen açacaksın. Evet arkadaşlar, dokuz sandık açmış. Açıyoruz.
Ana.
Birinden safir işlemesi, safir işlemesi, titan kalkanı, kırmızı ejderha çeliği, havalı çelik yay, kutuda karanlık sandık. Şurada belki iyi bir şey çıkar. Neymiş? E dört horlamalı. Al. Evet, burada var bir tane sandığımız. Yakut oyma bıçağı, karanlığın sandığı, orkide çan, tecrübe puanı, kristal küpe, aslan kılıcı, fiyakalı palet, tecrübe puanı, altın kenet, yuh, deri kemer, rüzgar, siyah rüzgar takımı, kitap sandığı güçlendirme. Evet. Kristal kolye, amatist küpe, mor yakut bilezik. Aha, razadör yumurtası.
İyi, tamam işte abi.
Şeytan kanadı, çakram, kim kılıcı. Şunları toplasana Sonay. Sonay. Evet. Sağlam ipler, pet kitabı sandığı. Aha, kutta pet kitabı sandığı.
Ne güzel.
Nereye gitti o?
Pet kitabı sandın mı ki abi?
Gösterişli kemer. Be. <laughs>
Hasan abi engel pet çıkarsa alırım.
Engel pet. Dur, tamam bir dakika, üzerimde yer yok. Kaç tane açtın mı dokuz tane sandığı da? Burada da bir şey yok.
Evet, bir tane yumurta aldık. Bu sandıkları açmışız. Burada bir tane Jotun sandığı var. Evet. Kârdayız.
Aynen öyle abi.
Evet. Alabilirim şimdi. Bakalım onu da açalım. Onu da alayım. Evet. Şimdi ne çıkacak acaba? Şaman dayanıklık var. Ellem de bu eder.
İki var.
Kaç?
Şaman dayanıklık. Yok.
Yok yok o kadar etmiyor Emre.
Evet.
elli en fazla abi.
At, altmış em yumurta, ellem de şaman dayanıklık, yüz em. yüz on em. Allah bereket versin.
Aynen öyle abi.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Buzu.
Çıkmadı. Çıkmaz. Çıkar şimdi. Çıkart da. Ben konuşuyor muyum? Adem şu klavyeni kapatır, masası kapatır mısın? Kayıttayım.
Abi kapalı.
Nasıl kapalı? Ben niye duyuyorum seni?
Abi örtüyorum ama tamam abi. Buradan gece gece sayın izleyicilere selam olsun. Abi bayağı item gitmiş ha. Bakayım. Hmm, Emre abi sen pazar kurdun mu? Emre abi hiç pazar kurmamış. Abi bu ara çok para kasamıyorum ya. Uf. Çalışıyorum. Köpek gibi.
Zehri verdim abi. Şey verdim.
İt köpek gibi çalışıyorum vallahi.
Çalış çalış.
Aha
Oo, lan.
gittik.
Of. Bir kere para olmuş yan çarda. İyi.
Evet arkadaşlar.
Beyaz cep gitmiş.
Nemere sandığı da aldık.
E, abi sen kaç mıya koydun incileri? Kaç mıya koydun?
on dört dokuz yüz. Ve yavaş yavaş da ooo yüzde doksan dört olmuş. Neredeyse level alacağız ha. Şşş, sakin ol şampiyon, sakin ol. Evet. Kaç tane sandık attı? Bir. Alamadım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sandık attı. dokuz çarpı yirmi yedi açılış eder.
Vallahi birini yedi birini yemediydi de. Hadi la, hadi la. Hadi. Felix yazdı. Ana pençeyi pulu ayrı attı, kutuları ayrı atıyor abi. Sandık az attı herhalde bu sefer. Bakalım kaç atmış. Sandık bana gene dört verdi abi. Yenge. Gol ya. Oo hep demir kutu çıktı ya. Ondan da kutsama kağıdı çıktı. İyi oldu. Ruh taşı. Beyaz inci. Çok güzel. İki tane beyaz inci abi. He. Aç abi, senden ne çıkacak? İyi. <laughs> Ha. Oo süper abi. Çok güzel. Üç tane arttırma. Süper abi.
Evet, yedi herhalde dizilmeye başladı. Ama artık onu bitirsin. Helal be. İşte bu. Evet arkadaşlar iki, dört, altı sayamadım. <laughs> Topla topla. Evet, kaç sandık attı? bir, iki, üç, dört, beş sandık attı arkadaşlar. Evet, bunların ileride açılışını yaparız. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Kaç tane attı?
Ha bak şöhret de attı ha.
Hadi ya. Sandık aya ayakkabıları dışarı atıyor. Vay arasına pulu pençeyi.
Hı, bana sandık atmadı.
<laughs> Ben de
Hadi gidelim.
topla topla.
Nerede bu kastım ya?
Sabah beşte.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kısa sürede kestik.
Zehri gitmiş abi.
Zehirde anca kanaması gitmiştir ya. Zehir yedi miydi?
Yok abi demin, demin yeşillenmişti bunun.
Evet, öyle diyor, böyle gidecek.
Orası öyle canım.
H P basmıyor fazla.
Hmm.
Oh.
Kaç tane attı? Aha bak kilini de attı ha.
Hadi ya, şöhret de attı.
Evet.
Vay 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 vay.
Birisi de abi iyi ya ötekilerden.
Hı?
Ötekilerden iyi bu.
Evet, bence de.
Toplayalım. Bir de para atı verse.
Yeniydi galiba daha. Evet, canı hızlı düşmeye başladı. Şşt. Oha. Hayvanat ya.
Gene mi öldün abi?
<laughs> Bir kere vurdum öldü.
Ne oldu abi? <laughs>
Sıra da kalktı herhalde. O da vurdu o sırada. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane attı. Vurun vurun.
Hadi la.
Gözüne gözüne. Kanatlarını yolun hadi. İyi fırlatmadınız mı? Hadi vur vur. Yeşil orman miğferi. Değişik bir şey yaptı mı? Yok.
Yok abi.
Böyle kas katmışsın bak arttı. Vereyim mi kanamayı?
Ver abi ver ver.
Öldürdü beni gene ya.
Hadi be.
Ay yaşama bastım. Yaşam bile yetişmedi ya.
Şems kaldı ayakta. Şimdi atı atı.
Tinkerbell'in dondurması lazım onu. Donarsa gider de. Aslında var ya biz sersemlettiği zaman şey yapacaktık ona.
Ben fişek niye basmıyorum ya?
Hadi be.
yirmi sekiz K vurdu ya.
Kanama yedi mi abi bu?
Yemiş olabilir, bilemiyorum.
Bu kadar adam kesemese ayıp olur.
Öh. Gelir gelmez bir tane vurdu ulan.
Yemiş abi yemiş. Çünkü hiç H P basmıyor.
Evet gitti gidecek. Hadi be.
Hadi. Hah.
Gitti.
Ruh taşı attı Kirve'ye bak.
Nemer Hasan.
Şu Nemere sandıklarını atanları paylaşalım da almayanlara. Bana gelmemiştir herhalde. Önemli değil bence.
Şeye gelmiş. Kirve'ye gelmiş abi.
Bende iki tane var abi. Birini veririm.
Tamam. Evet arkadaşlar, Nemere'yi de kestik. Ellerimize sağlık. Arkadaşlar elinize sağlık. Diğer video, şimdi de Jotun kesmeye gidiyoruz. Ne diyor?
Ya şöyle yapalım. Şimdi daha fazla vurdu. Buna ok geçiyordu değil mi abi?
Yok mu?
Yok. Ok ötekineydi pardon. Azaldı işte. Buna şeytan.
Sırsız eldivenler yok.
Gördün mü? Hasan abi.
Oo, ne attı lan öyle?
Oğlum. Bak.
Şifacının bir gitti.
Bak. Abi durmuyor ki bunlar. Ne kadar salak.
İkincisi gitti.
O sersemledi mi? Abi yedi yedi.
Neyse. Çabuk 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 çabuk. Dön nerede ya?
Selamünaleyküm.
Hadi.
Dönüş ya.
Adamlar nasıl nereye kilitlemiş?
Aleykümselam Muhammed. Hoş geldin. Dardayız bir dakika.
Bana artık kesiyor abi.
Hoş.
Oha. Bunun da mı sandığı var?
Evet.
Toplayalım. Yok, bunun sandığından da mı o kadar atıyormuş yani? Onu merak ettim.
Aslen tek atıyordu. Yanklar. <laughs> Evet arkadaşlar.
Oha.
Jotumu da kestik. Benim şeyden ne çıkacak görevden?
Ne görev abi?
Tecrübe puanı. Yan kazan. Anam bir level alacağım neredeyse ya.
Level mi alacaksın? Bu bin E P'li ayakkabılar, kolyeler para ediyor mu?
üç yüz beş.
üç he, üç beş M ediyor abi. Falan olursa. Yani düşük levelse ediyor işte üç beş M ediyor.
Ya ben otopot bile açmamışım ya. Yuh bana.
Doğru. Ya senin çarda bir sıkıntı var galiba ama Hasan abi.
Ya Mele de yapıyor ya onu.
Ben anlamadım o işten bir şey ya. Caner pot basıyor, pot basıyorum, pot basmıyor içeri ya.
Mele de pot Mele de basmıyor abi. Mele'de bir sıkıntı var.
Abi otuz sekiz K cana pot bastığını hissedebilir misin ya?
Ya otuz sekiz K cana değil la, hiç basmıyor, hiç hiç pot basmıyor.
Oha!
Ne? Çok sağlam vurdu galiba, bana öyle geliyor.
sıfır nokta sıfır iki geldi X P.
Ne oldu, level, level aldın mı?
Hayır.
Kestin mi abi Razadör'ü?
Ha, kestim de.
Kaç tane sandık attı?
Level alamadı.
Ha?
Kaç sandık attı abi?
Saymadım ya. Bakayım.
On önüne gidiyor sandıklara.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane atmış.
Ha, doksan.
Abi sandıkları açmayıp satmak daha karlı ya.
Ya ben toplu açılış yapacağım. Evet arkadaşlar, bu Razadör'ü kesip bana level vermeyen bu Razadör'ü ben her gün çatır çatır kesmez miyim?
Kesmezsin.
Yuh anasını satayım ya. Neyse arkadaşlar. Elbet bir yerde level alırız. Kanamalı kaskımızı taktık. X P'miz oldu doksan dokuz nokta doksan yedi.
on beş T'ye adamın biri bir item sattı abi.
Evet, geliyor bunlara.
Ahmet abi, duyayım mı?
Efendim,
on beş T.
ne sattı ayıptır sorması.
Deri çizme.
Ama yine alamadık lan.
Nasıl bir şeymiş ki?
iki K E P on beş, on beş, on beş, on kritik.
üç, dört, beş, altı,
Çok güzelmiş.
Şu şey var ya yüz beş level kurt hero.
yedi, yedi, yedi tane sandık vardı arkadaşlar.
He, o mu?
Gördüğünüz gibi. Bu sefer eldivenim yok, az verdi.